Transfer haberlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden daha fazla böyle güncel haberleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Borussia Dortmund'da oynayan Sancho sahalara geri döndü. Son 10 maçta 2 gol 2 de asist yaptı. Ligin ilk yarısı sadece 3 maç oynayan bir futbolcu için hiç de fena değil. Dortmund Sancho'nun bonservisini almaya hazır. Manchester United ile 35 milyon euroya anlaşmış gibiler. United fazlasını istese de Sancho Dortmund'da oynamak istiyor. United Sancho için 85 milyon euro ödemişti. Şimdi 35'e satıyorlar, ilginç. Napoli'nin futbolcusu Osimhen Chelsea'ye gidileceği hala konuşuluyor. PSG ve Arsenal iddiaları da hala var ancak tam bir karar yok. Napoli şu an tekliflere kapalı gibi gözüküyor. Ayrıca Osimhen'in serbest kalma bedeli ise 130 milyon euro. Bedelini ödeyen Osimhen'i alır. Getafe Başkanı Morata hakkında konuştu. Morata Getafe forması ile emekli olacak dedi. Şu an oyuncunun Atletico Madrid ile 2 yıllık sözleşmesi daha bulunuyor. Eğer sözünü tutarsa 2 sene sonra Morata'yı Getafe forması ile izleyeceğiz Barcelona. Roma forması giyen 30 yaşındaki efsane futbolcu Dybala'ya talip, taraftar ve yönetim futbolcuyu fazlasıyla istiyor. Barcelona'nın planı şu: Rafinha'nın satışından yaklaşık 50 ila 60 euroluk bir kazanç sağlayacak ve Dybala'nın 12 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyecek. Dybala şu an Premier Lig'den de teklif bekliyor. Eğer Premier Lig'den teklif gelmese Barcelona'ya imza atacak gibi. Futbolcu şu an tekrardan parladı, hakkında hayırlısı olsun.
Barcelona'nın aynı zamanda Felix'e de ilgisi var. Ancak Felix çok maliyetli bir transfer, Barcelona'da bunu biliyor. Felix transferi maliyetinden dolayı yatmış durumda gibi gözüküyor. Liverpool'un futbolcusu Luis Diaz hakkında transfer haberleri ortaya çıktı. Haberlere göre Liverpool'un 100 milyon euroyu geçen bir teklifi kabul edeceği söyleniyor. Şu anda transfer için adı geçen takım Paris Saint-Germain. Paris Luis Diaz'ı beğeniyor ancak 100 milyon euro da az bir para değil. Manchester United Griezmann'ı hala istiyor. Sezon sonu iyi bir teklifle Atletico Madrid'in kapısını çalacak gibi duruyor. 32 yaşındaki futbolcu Atletico'ya yeniden transfer olduğundan beri çıkışa geçti. Manchester United'a gider mi bilmem. Ancak bence gitmesi saçma olur Atletico Madrid'de. Zaten şu an formda ve 32 yaşında, yeni bir riske gerek yok. 37 yaşındaki Giroud bu sezon Milan'da kontratı bitiyor. Bu sezon 36 maçta 14 gol ve 9'da asist yaptı. Yeni takımı MLS'ten Los Angeles olacak.
Yılların futbolcusu artık Amerika'da forma giyecek. Immobile sezon sonu Lazio'dan ayrılacak gibi. Şu an taraftarın mobbingine maruz kalıyor. Bu sezon sadece 10 gol atabildi. Bu Immobile için çok iyi bir istatistik değil maalesef. Arabistan'dan El Ahly Immobile için teklif yapmaya hazırlanıyor. Immobile'nin yeni durağı Arabistan olacak gibi. El Ahly'nin aynı zamanda Arjantinli Yıldız De Paul'u ilgisi var. Şu an Atletico Madrid ile sözleşmesi bulunuyor. Ancak El Ahly gözü karartmış gibi. De Paul için 20 milyon euroluk teklif yapacak. Inter'le adı geçen Barış Alper Yılmaz, Galatasaray ile yeni sözleşme imzaladı. Ancak bu bir engel değil, sadece sözleşmeyi uzattı ve Barış Alper'in maaşına zam yapıldı. Okan Buruk'un sevdiği futbolculardan biri olan Spinazzola Haziran ayında bedelsiz kalıyor. 30 yaşındaki futbolcunun Galatasaray hakkındaki durumu konuşuluyor. Eriksen Manchester United'da mutlu olmadığını belirtti. Bunu bizzat kendi ağzından söyledi. Galatasaray'ın Mertens'in futbolu bırakması durumunda listesine aldığı bir isim Eriksen. Zaniolo Galatasaray'a geri dönebilir. Zaniolo'yu isteyen birçok kulüp var. Juventus, Milan ve Fiorentina Zaniolo'ya talip. Galatasaray'ın Zaniolo'yu alması çok zor. Cenk Tosun Beşiktaş'tan istediğini alamadı, bu yüzden menajeri aracılığıyla kendini Trabzonspor'a önerdi. Bordo Mavili ekibin böyle bir düşüncesi olmadığı için henüz yanıtlamadılar. Cenk Tosun'un kafasında MLS'e transfer olmak var. Amerika'da yaşamak istiyor, yaz ayında MLS için elinden geleni yapacak. Fenerbahçe için transfer görüşmeleri devam ediyor. Dzeko 38 yaşına girdi ve şu an biraz formsuz. Onun yerine başka forvetler konuşuluyor. Djiku ve İsmail Yüksek için talipler var. Djiku'ya İspanya'dan ilgi var, İsmail Yüksek'e ise Premier Lig'den ilgi var. Ferdi Kadıoğlu için bir talip daha var. Premier Lig ekibi olan Newcastle United, Ferdi'yi istiyor. Ancak Ferdi'yi isteyen birçok takım var. 24 yaşındaki genç futbolcunun hangi takıma gideceği henüz tam bir şekilde belirgin değil. Ancak sezon sonu çok yüksek ihtimalle transfer olacak. Bu kadar potansiyelli birisini elde tutmak çok zor. Evet, bugünkü transfer haberleri videomuzdan bu kadar. Daha fazla böyle güncel ve kaliteli bilgiler için kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz.